İkinci bölümden herkese merhabalar. Ee, şimdi çorabımızın topuk kısmını yapacağız arkadaşlar. Topuk kısmını yapmadan önce şöyle bir ölçelim. Birinci bölümde nasıl başladık, şuraya kadar nasıl geldik onu anlatmıştık. Şimdi topuğunu yapmaya çalışacağız. Hep birlikte şöyle bir santimle ölçelim. on sekiz buçuk santim tam burnundan ördüğüm yere kadar on sekiz buçuk. Bir de şu kenar kısmını ölçeyim size. Arttırma durduktan sonraki kısmı. Evet, burası da hemen hemen on beş santim. Eğer siz daha büyük yapmak istiyorsanız on altı on yedi santim kadar uzatabilirsiniz. Yan tarafını dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şimdi çorabımızın bu bir tarafı önü, diğer tarafı arkası. Şöyle elimi sokarak iyice göstereyim size. Bakın burası önü veya burası önü fark etmiyor. Şu anda her iki tarafında ön ya da arka yapabilirsiniz. Şimdi bir tarafını ön yapacağız, bir tarafını arka yapacağız. Şöyle çeviriyorum. Şurası şu iki kısım, yani on üç on üç ilmeğimiz var. yirmi altı tane ilmeğimiz ön kısmına gelecek. Ha bu arada arkadaşlar ben on üç ilmek yaptım. Ee, sizlere sanırım on dört ilmek yapalım demiştim ama e, benim biraz e, küçük olacağı için, yani otuz yedi numara yaptığım için e, ilmek sayılarını biraz düşürdüm. Yani on üç, on üç, yirmi altı tane ilmek burada var. on üç, on üç, yirmi altı da burada var. Şimdi bunu ön yapacağız şu iki tanesini. Burayı hiç ellemeyeceğiz. Burası bizi bekleyecek. Önce topuk kısmını yapacağız. Şimdi topuk kısmını yaparken bir ilmek önden şu e, şişin sağ tarafından, bir ilmek de şişin sol tarafından e, topuk kısmına e, ilmek alacağım arkadaşlar. Şimdi bir tanesini aldım. Yani öndeki ilmekler burası on ikiye düştü. Bir tane de bu tarafa gelince alacağım. Bu tarafta on ikiye düşecek. Bu taraflar e, on dört, on dört, yirmi sekiz tane ilmek olacak. Şimdi hemen ilk sırayı boş öreceğim. Evet, ilk sırayı haroşa öreceğiz, yani ters öreceğiz. Sıranın sonuna kadar geleceğim. Sıranın sonuna geldiğimde iki şişi birleştireceğim. Bu arada da bir ilmek öndeki şişten arkadaki topuk kısmına vereceğiz. Yani toplamda yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz tane ilmeğimiz olacak topuk kısmında. Arkadaşlar bu arada şeyi de yazmayı unutmayın. Ee, çorabınızın uzunluğunu ölçtük ya, topuğa kadar olan bölümünü. Orayı da bir yere yazmayı unutmayın. Not edin bir yere. İki çorabınız da eşit olsun. Şimdi şişimin bir tanesini alıyorum. Burayı tek şişle yapacağız. Devam ediyorum.
Sıranın sonuna kadar geleceğim ve bir tane ilmek diğer kısımdan, ön kısımdan arka kısma, topuk kısmına ilmek vereceğiz. Şimdi ön taraftan bir ilmek daha alıyorum. Arka taraf yani topuk kısmı şu anda tam yirmi sekiz tane ilmek oldu. Şimdi dediğim gibi ön taraf bizi bekleyecek. Şu iki şiş burada bizi bekleyecek. Biz topuk kısmını yapacağız. Şişleri de birleştirdik. Tek şiş üzerinden yapacağız şimdi. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmekle üçüncü ilmeği keseceğim. İlmeklerimin önce yönünü değiştireyim. İki ilmeği kestim. Devam ediyorum sıranın sonuna kadar, yani üç tane ilmek kalana kadar bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Arkadaşlar ben ilmeklerimi örerken size de ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abonelikler tamamen ücretsizdir. Abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlara da bir şeyler yazarsanız beni daha da mutlu edersiniz. Şimdi sıranın sonuna geldik. üç ilmek kalınca iki tanesini bir keseceğiz. Şimdi bir iki tane ilmeğimizi soldan sağa doğru kestik. Kalan bir tane ilmeğimizi de ördük ve örgümüzü çeviriyoruz. Örgümüzün ters yüzündeyiz. İlk ilmeğimi boşaldım. Ters yüzünde kesme yapmayacağız. Sadece ters örüp geçeceğiz bütün ilmekleri. Birer tane kestik. yirmi sekiz tane ilmeğimiz vardı. Yine yirmi altıya düşürdük. Çorabımızın iç kısmındayız, ters kısmındayız. Ters kısmını örelim. Devam edelim. Her sırada ikişer tane, yani her e, düz yüzünde ikişer tane keserek gideceğiz.
Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Yine ilk ilmeğimi boşalıyorum. Örgümüzün düz yüzündeyiz. İki ilmeğimin yönünü değiştireceğim. İkisini bir öreceğim ve kesmiş oldum bir tane daha. Şimdi yine düz devam ediyoruz. üç ilmek kalana kadar düz olarak devam ediyoruz. Arkadaşlar çorap örmeyi gözünüzde çok büyütmeyin. Çok çok basit. Çok da zevkli. Diğer örgüler gibi değil, çabucak da bitiyor. İsterseniz küçük bebeklerinize de yapabilirsiniz. İsterseniz eşinize, oğlunuza, kızınıza, kendinize sıcak sıcak giyersiniz evinizde. Şimdi üç ilmek kalınca yine iki ilmeği bir kesiyorum. Şurada bir, evet, ilmeği kaçırmışım. Orayı bir düzelteyim. Bir karışıklık olmuş orada. Evet, son ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çevirdim. Örgümün yine ters yüzündeyim. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Eksiltme, arttırma yapmıyoruz. Arkadaşlar örgümüzün birinci bölümü yani burun kısmı yapılışı kanalımda bir alt videoda olacak. Bu ikinci video arkadaşlar. Topuklarını da yaptıktan sonra üst kısmına geçeceğiz. Evet, sıramı tamamladım. Yine örgümü çevirdim. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Bakın yavaşça eksilmeye başladı. Şöyle üçgen bir parça olacak burası, topuk kısmı. Yine devam ediyoruz. Yine ilk ilmeğimi boşaldım. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeği birden keseceğim. Sonda üç tane ilmek kalana kadar düz öreceğim.
Şimdi üç ilmeğimiz kaldı. Şöyle soldan sağa doğru iki ilmeğimi kestim. Son ilmeğimi de düz ördüm ve yine örgümü çevirdim. Örgümün ters yüzündeyim. Ters yüzünde kesme yapmıyoruz. Hepsini ters örüp geçiyoruz. Ters sıramı da tamamladım. Örgümü çevirdim. Şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Gittikçe eksilmeye başladı. Şu şekilde devam edeceğiz. Burada on on bir tane ilmek kalana kadar keseceğiz arkadaşlar. Ben biraz kamera arkasında eksiltmelerimi yapıp dönüyorum hanımlar. Düz kısımlarda eksilteceğim, arka kısımlarda öreceğim ve ilmeklerimi azaltıp geliyorum. Topuk kısmını tamamladım. Tam on iki tane ilmek kalana kadar önlerde kestim, arkalarda haroşa ördüm. Şöyle sayalım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Ben on iki tane ilmek bıraktım arkadaşlar. Siz ipinizin inceliğine, kalınlığına göre on dört tane veya on altı tane de bırakabilirsiniz. Yapacağınız çorabın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir göstermek istiyorum tekrardan. Belki aranızda yeni yapanlar vardır. Şimdi burası çorabımızın ön kısmı. Şurası topuk kısmı. Şimdi bu kestiğimiz ilmekleri arkadaşlar, bu kestiğimiz ilmekleri şuralardan birer tane alaraktan geriye döneceğiz. Yani eksi, şey, arttırarak geri döneceğiz. Zaten arttıracağımız yerlerde belli. İlmekleri toplayarak geçeceğiz. Bakın burada yerlerimiz belli. Şuralardan ilmekler çıkartarak geriye dönüş yapacağız. Şimdi ilk olarak bir tane ilmeğimi çıkartıyorum. Bir tane ilmek çıkardım. Hemen şişime ilave ettim. Şimdi düz olarak örüyorum. Diğer tarafa gelince bir ilmek de oradan çıkartacağız. Yine ön yüzlerde arttırma yapacağız. Ters yüzlerde, yani arka yüzlerde örgüce, öreceğiz. Hiçbir işlem yapmadan öreceğiz öbür tarafta. Şimdi bu tarafa geldik. Şuradan da bir ilmek çıkartıyorum. Dediğim gibi zaten ilmek çıkartacağımız yerler belli hanımlar. Şuradan bir ilmek çıkartacağım.
Evet, ilmeğimi çıkardım ve şişime ilave ettim. Devam ediyorum. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüzünde eksiltme arttırma yapmadan devam edeceğiz. Şöyle biraz yukarı kaldırayım. Şişler masaya çarptıkça ses çıkartıyor hanımlar. Arka sırada ters öreceğiz. Ön sıralara gelince birer ilmek çıkartarak devam edeceğiz. Toplamda yirmi sekiz tane ilmek olana kadar bu işlemi yapacağız. Devam ediyorum. Yine buradan bir ilmek çıkartacağım. Hemen sıradaki yuvadan bir ilmeğimi çıkardım ve örgüme devam ediyorum. Sıranın sonuna gelince bir ilmek daha çıkartacağım. Yine ters yüzünde hiçbir işlem yapmadan örüp geçeceğiz. Evet, son ilmeklerimi de ördüm. Şimdi şuradan bir ilmek daha çıkartalım. Ben böyle daha rahat çıkartıyorum parmağıma sararak. Evet, şimdi buradan çıkarmıştık. Bir sıra aşağıdan çıkartacağız. Hemen şişimize taktık. Arka sıradan ters olarak öreceğiz. Bakın topuğumuz yavaştan dönmeye başladı. Şu şekilde dönecek hanımlar. Şuralardan toplaya toplaya geleceğiz. Tam başladığımız yere kadar. Devam ediyorum. Şimdi sağ taraftan bir tane daha ilmek alacağım. İlmeğimi çıkardım. Evet, şimdi bir ilmek daha çıkartacağım.
Bu şekilde şuraya gelene kadar aynı işlemleri yapacağız. Yani ön taraftan ilmek toplayacağız. Bakın topuk kısmına ön taraftan ilmekleri toplayacağız. Arka taraftan toplamadan ters olarak öreceğiz ve tam şuraya kadar gelelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın topuk kısmını yaptım. E, toplamda o, e, yirmi sekiz tane ilmek olması gerekiyor burada. Şimdi bir sayalım bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı. Birer tane daha toplayacağız. Onu da birlikte toplayalım diye beklettim. Şimdi şu aradan, bakın şu aradan bir ilmek daha çıkartıyorum. Tekrar ilmeğimi soldaki şişime verdim. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört olması lazım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Evet, on dört tane ilmek aldık. Bir tanesini daha sonra öndeki şişimize geri vereceğiz. Onu topuk yaparken bu tarafa geçirmiştik. Şimdi geri vereceğiz. Şimdi diğer şişimi alıyorum. Yine sayarak gidiyorum. bir, on dörde tamamlayacağız. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç. Bir tane de yan taraftan alacağız. on dörde tamamlayacağız. Evet, bir tane de şuradan alalım. Yine şişimize verdik. Yine örgümüzü beş şişe getirdik. on üç, on üç, on üç, on üç ilmek olacak. Şimdi buradaki birer tane ilmekleri, yani şu topuk kısmındaki birer tane ilmekleri ön tarafa geri takacağız ve devam edeceğiz. Şu ilmeği geri alıyorum. Her tarafta on üç ilmek olsun diye, eşit olsun diye geri aldım ve devam ediyorum.
Yine beş şişe getirdik. Şu anda çorabımızın bilek kısmındayız. Eğer bilek kısmını biraz e, dar olsun istiyorsanız birkaç sırada bir aralarda birer tane eksiltme yapabilirsiniz. Şimdi bu ilmeği de on üçe tamamlayacağız. beş, iki, dört, pardon, beş, altı, yedi, eksiltme yapma, pardon, arttırma yapmayacağız tamamlarken. Diğer şişten alacağız arkadaşlar. Toplamıştık zaten. Evet, on üç, bir tane de diğer şişten buraya vereceğiz. Bunu vermeseniz de olur ama ben ilmekler eşit olsun diye bu tarafa verdim. Hatta verirken de örmeyi unuttum konuşurken. Örerek alalım. Evet, burayı da on üç ilmeğe tamamladık. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar buradaki iplikleri biraz çekerek devam edelim ki delik kalmasın. Şimdi her şişimizde on üç tane ilmeğimiz oldu. Biraz devam edelim. Daha sonra kontrol ederiz. Bakın topuğumuz bu şekilde gayet güzel oldu. Şöyle tutayım. Şimdi bilek kısmını geleceğiz. Bilek kısmını epeyce ördükten sonra, daha doğrusu epeyce diyorum ama bana göre epeyce, tabii size göre ne kadar olur bilemem. Dediğim gibi çorabınızın e, büyüklüğüne küçüklüğüne göre e, bilek kısmını ve yukarısını ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle yaklaşık altı yedi santim kadar öreceğim. Daha sonra lastiğini yapacağım hanımlar. Şimdi bu sıralarda tamamen düz öreceğiz. Eksiltme, arttırma yapmayacağız. Bilek kısmının dilediğiniz uzunluğa gelene kadar örün ve daha sonra lastiğini yapalım birlikte. Çorabımızı ördüm. Bilek kısmından şuraya kadar geldim. Burada iki tane beyaz çizgiler attım. Siz isterseniz birkaç tane daha renkli çizgiler koyabilirsiniz. Ben video çok uzun sürmesin diye biraz kısa tuttum. Daha sonra iki ters iki düz yaptım. İki ters iki düzü de şöyle dört parmak kadar öreceğim ve daha sonra keseceğim hanımlar. Ee, videonun başında da söylediğim gibi şu aradaki uzunluk sizin kendi zevkinize kalmış. İster çok uzun yaparsınız, ister kısa yaparsınız. Ee, ben video uzun sürmesin diye bu şekilde göstermek istedim. Ee, isterseniz burasına bir ters bir düz de yapabilirsiniz. İki ters iki düz koydum ben.
E, çorabımız çok basit, çok cici bir çorap oldu. Bu otuz yedi numara bir çorap. İsterseniz otuz sekiz kırk diye büyütmek isterseniz, e, sayılarında ikişer tane arttırma yaparak devam edebilirsiniz. Burası burun kısmı, şurası topuk kısmı. Topuğunu geçtikten sonra arkadaşlar ben arada üç tane ilmek eksilttim. Bakın bir tanesini burada iki ilmeği bir aldım. Birini şu kenarda aldım. Birini de diğer kenarda aldım. üç tane ilmeğimi kestim. Bu şekilde devam ettim. Gördüğünüz gibi çok şirin, çok basit, çok güzel bir, e, çorabımız oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum hanımlar. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.